Arkadaşlar sessiz olun. Ne oluyor? Duyuyor musunuz? Oğlum ne oluyor? Biri zorla içeri girmeye çalışıyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz değil mi kapı seslerini? Kim var orada? Oğlum seslenmeli miyim acaba? İçeri biri girmeye çalışıyor. Oğlum kim var orada? Bir dakika. Kimse gözükmüyor. Kim var orada ya? Arkadaşlar biri girmeye çalışıyor. Allah! Ne oluyor oğlum? Dostlarım hepiniz videoma hoş geldiniz. Eve biri girmeye çalışıyor. Ne oluyor? Kesildi sesler. Açamadı herhalde. Sesler kesildi. Abi kimse var mı? Kimse de gözükmüyor ki delikten. Yok, kimse yok. Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ben hep böyle şeyler yaşamak zorunda mıyım? Ne oluyor gene ya? Arkadaşlar. Of. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bilmiyorum. Az önce kapıma zorla biri girmeye çalıştı. Bir güvenlik kameralarına bakayım. Kapı kilitli zaten. Kapıyı açamadı zaten de şu an ses yok. Kapıyı açıp baksam mı acaba? Yoksa önce güvenlik kameralarına mı baksam? Ne yapsak ya? Oğlum çok korkuyorum. Tamam, önce güvenlik kameralarına bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Önce güvenlik kameralarına bakalım. Eğer temizse, kimse yoksa, inşallah yoktur. Kimse yoksa da kapıyı açabiliriz sonra. Şimdi kapıyı açmayacağım. Önce bir güvenlik kameralarına bakalım. Kimse yoksa içeride sonra şey yaparız. Neydi onun adı? Kapıyı açarız. Ne oluyor bilmiyorum. Evime kim girmeye çalışıyor onu da bilmiyorum. Bir de sabah gündüz gündüz kim girmeye çalışıyor oğlum evime? Bir dakika. Güvenlik kameralarını açtım arkadaşlar. Şu anda ilk güvenlik kamerasındayım. Ve bu güvenlik kamerası aşağıdaki güvenlik kamerası. Şu an binanın önünde kimse gözükmüyor. Abi çok panik yaptım ya. Gerçekten çok stres yaptım arkadaşlar. Konuşamıyorum. Çok heyecanlanmak değil, korkudan konuşamıyorum şu an. Nefes nefese kaldım yemin ediyorum. Oh, neyse dur, sakin olmam lazım. Şu an aşağıda kimse gözükmüyor arkadaşlar. İkinci kameraya geldim. Önemli olan kamera bu. Apartmandaki kamera. Ama bu apartmandaki kamerada benim merdivenimi görüyor arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz şu an. Merdivende kimse gözükmüyor arkadaşlar. Yani benim önemli olan kapımın önü. Kapımın önünü gören bir güvenlik kamerası yok arkadaşlar. Bu sadece apartmanda böyle merdiveni görüyor. Ve kapımın önünü gören bir kamera olmadığı için de şu an kapımın önünde kim var? Tek öğrenmenin yolu o delikten bakmak. Baktım kimse gözükmüyor. Ya da kapıyı açmak. Başka bir çaremiz yok. Üçüncü kamera zaten benim salondaki kamera arkadaşlar. Bunları gezmeme gerek yok. Salonda da kimse yok zaten. Evin içinde kimse yoktu. Ben evin içindeyim. Şimdi kimse gözükmediğine göre arkadaşlar bence gidip bir kapıyı açabiliriz. Ne dersiniz? Bence gidelim bir kapıyı açalım arkadaşlar. Sanırım kimse yok. Yani inşallah yoktur. Ya abi kim gibi ama duydunuz değil mi sesleri? İnşallah videoda duyulmuştur arkadaşlar. İnşallah kamera o sesleri alabilmiştir. Duydunuz ama değil mi? Şey vardı arkadaşlar, böyle kapı sallanıyor, böyle kapıyı açmaya çalışıyordu. Çok korkunçtu ya. Gerçekten çok korkunçtu. Bir yaklaşık zaten bir iki dakikadır böyleydi. Ben son anlamda yetiştim. Kamerayı hemen aldım. Odamdaydı kamera. Hemen kamerayı aldım. Geldim arkadaşlar. Videoya başladım. İnşallah siz de duymuşsunuzdur arkadaşlar o sesleri. O sesler 1-2 dakika boyunca kapıyı açmaya çalıştılar. Ama kim açamadılar arkadaşlar. Yani olmadı herhalde. Yapamadılar, beceremediler. Tamam. Madem kimse yok, ben kapıyı ufakça açabilirim herhalde. Açayım mı? Açayım ya. Zaten kimse yoktu. Allah. Yanıma bir şey mi alsam? Dur. Kapıyı açmadan. Yanıma böyle ona yani biri varsa ya biri varsa arkadaşlar Ne yapayım, polisi mi arasam? Ama polisi de durduk yere aramayayım şimdi. Kimse var mı yok mu bilmiyorum ki. Ne yapacağım? Böyle elime vuracak şemsiye memsiye bir şey alayım. Şunu da vururum belki, tamam. Bu şemsiye Allah. Takılmış bu şemsiye. Şunu al. Tamam. Arkadaşlar bu şemsiyeyle bence böyle kafasına vurabilirim eğer biri varsa. Tamam mı? Hadi bakalım. Pembe pembe şemsiyemle kapıyı açacağım. Hadi. İşte. Kimse var mı? Merhaba. Kahretsin. Işıktan çok korktum. Işık yandı, ışıktan korktum abi. Allah'ım yarabbim. Çok gerildim ya. Var mı kimse? Yok. Kamera şuraya görüyor arkadaşlar. Şu merdiveni görüyor. Orada kimse yoktu zaten. Burada kimse yok. Kaçmış olmalı arkadaşlar. Sanırım kaçtı. Yani kapıyı açamayınca geri gitti. Kimdi acaba ya? Hırsız mıydı? Başka bir karakter miydi? Kimdi? Çok merak ettim arkadaşlar. Of, vallahi gerildim, tamam. Sakin olabilirim artık, en azından kimse yok. Baktık, kameralardan baktık, kimse yok. Kapıyı açtık, kimse yok. O zaman tamam, artık videoyu bitirebilirim herhalde. <laughs> Bir şey kalmadı. Gerçi bu videoyu niye çektim? Videoyu şu an videoyu izliyor musunuz? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Kanalı açacak mıyım onu da bilmiyorum ama telefonum çalıyor lan, bir dakika. Arkadaşlar, Gegogemedo arıyor. Abi bu arıyorsa tamam ya. Bu girmeye çalışmış arkadaşlar eve. Bu beni arıyorsa muhtemelen bu girmeye çalışmış. Bir dakika açayım. Soracağım arkadaşlar açtıktan sonra. Alo. Merhaba Gegomedo. Az önce evimin kapısını zorlayan sen miydin? Evime girmeye mi çalıştın? Bir dakika. Şarkıyı söylemiyor. Bu hayır demek. Nasıl ya? Sen değil miydin yoksa? Sen kendi evinde misin şu an? Şarkıyı söylüyor. Kendi evinde. Gegomedo değilmiş arkadaşlar. Ben ondan şüphelendim ya az önce kapıyı zorlayan odur diye. O değilmiş. Eminsin değil mi Gegomedo? Benim evime bugün hiç gelmedin, kapıyı zorlamadın veya içeri girmeye çalışmadın değil mi? Yok abi, şarkıyı söylemiyor. Gegomedo değilmiş. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar Gegomedo değilmiş. Beni arayınca o girmeye çalışıyor sandım. O değil ama. O değilse kim? Şu an başka benimle kim uğraşır ki? Allah Allah. Gerçi evde kimse yok. Ben niye evde geziniyorum ki? Gegomedo arayınca beni ben Gegomedo yapmıştır sandım. Ama o değilmiş. Ne yapacağız o zaman? Arkadaşlar başka biri olabilir mi? Çok korkuyorum. Bir dakika. Birilerini şu an kararsızım arkadaşlar. Acaba birilerini aramalı mıyım? Hani polise falan haber vermeli miyim? Veya bir arkadaşım falan eve çağırmalı mıyım? Veya ne bileyim sağ solu kontrol etmeli miyim? Kapıyı tekrar bakmalı mıyım? Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Şu an korkudan panik oldum ve ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar şu anda. Gerçekten şu an hiçbir fikrim yok ne yapmam gerektiği hakkında ama ne yapacağız? Gegomedo da değilmiş. Adam evimden çıkmadım diyor. Bugün senin evine hiç gelmedim diyor. Ya yalan söylüyorsa?
Yalan söylüyor olabilir. Yani inşallah söylemiyordur. Daha önce hiç yalan söylediler mi hatırlamıyorum ama panik yaptım. Gerçekten panik yaptım. Ben şu an ne yapmalıyım mesela arkadaşlar? Şu an oturup video mu çekmeli miyim? Yoksa hiçbir şey umursamayıp devam etmeliyim hayata? Yoksa polisi mi arayayım? Ne yapayım ben ya? Of
Oh, I've been married a long time ago.
geldi. Bak Gecko ya yalan söylemiş. Gegomedo'nun şarkısı geldi. Sesini duydum. Neredesin lan? Arkadaşlar ben size olanı söyleyeceğim şimdi. Bir dakika. Kapıyı kapat. Sessizce arkadaşlar. Saklanacağım. Bekleyin. Saklanacağım. Saklandıktan sonra size ne olduğunu anlatacağım. Bekleyin. Bir dakika. Var mı bir şey? Yok. Sakin. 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 Nerede bu? Hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Hiçbir yerde gözükmüyorsa tamam. Sakince her zaman saklandığım yer var ya. Sandalyelerin arkası. Onun arkasına saklanacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle geçeyim. Hatta bu sefer böyle oturacağım. Saklan bakayım. Ay. Telefonum düştü cebimden. Cebimden telefonum düştü. Tamam, bir şey yok. Zaten tenge tenge telefonumu kırmıştı. Tamam. Sorun yok sanırım. Arkadaşlar ne olduğunu size söyleyeyim mi? Bana Gegomedo az önce yalan söyledi arkadaşlar. Gegomedo evime gizlice girmeye çalışıyor. Bir hırsız gibi evime girmeye çalışıyor şu an. O yüzden bana yalan söyledi. Ki şu an kim bilir. Burada. Burada ya. Arkadaşlar Gegomedo burada. Salonda göstereceğim size. Arkadaşlar baksana oturuyor orada. Şurada oturuyor diyorum. Duruyor.
Been married a long time ago.
Burada salonun ortasında duruyor lan.
What year to go? What year to come from Bacalado?
Allah. Oğlum ne yapıyor orada? Orada ne yapıyor? Oğlum sesim duymaması lazım. Bayağı da aslında düşündüğümden daha büyük bir şeymiş arkadaşlar. Ne yaptı? Orada mı hala? Göremiyorum ki. Orada mı değil mi göremiyorum abi. Aa gitmiş. Gitmiş arkadaşlar. Nereye gitti peki? Telefonumu al. Aldım. Nereye gitti peki? Evime gizlice girdi de ne yapmak istiyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Evime gizlice girdiğini anladım ama var mı bir şey? Yok. Oh. Evime gizlice girmek istiyor. Şu an evde olduğumu biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ses çıkarmadan saklanıyorum. Her an bir yerden karşıma çıkabilir. O yüzden sessiz durma. Aa, burada, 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 burada. Arkadaşlar burada. Burada, burada. Tamam sakin. Yine saklanacağım. Nereye saklanacağım? Şuraya saklan. Saklan. Arkadaşlar saklandım.
Gada
Şarkısı geliyor.
I've been married a long time ago.
Arkadaşlar şu anda saklandım. Kenarda koltuğun arkasına eğileceğim şimdi kamerayı kapatıp. Bir 15-20 dakika bekleyeceğim bakalım böyle ne olacak. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar 15 dakikadır burada oturuyorum. Harbiden bu şekilde oturuyorum. Ve bir ses yok. Hiçbir şey yok. Beni aramadı da. Evden bir ses de gelmiyor. Kimseyi de göremiyorum. Sanırım artık normal konuşabilirim ha. Kimse var mı? Hey. Gegomedo burada mısın? Sanırım yok. Gitti herhalde arkadaşlar. Ne dersiniz? Zaten kapıyı falan hiç açmadı. Benim odamın kapısı kapalıydı. Hiç açmadı. Salona da hiç girmedi. Ben şurada saklanıyordum arkadaşlar. Şu koltuğun arkasında şuraya saklanmıştım. Kimse girmedi salona zaten. Benim kapım da hiç açılmadı. Kardeşlerim odaya saklanmış olabilir. Başka bir saklanabileceği yer yok. Artık yoksa burada normal konuşmak istiyorum. Sessiz sessiz konuşmaktan yoruldum ya. Kimse var mı burada? Yok. Tamam. Sanırım gitti arkadaşlar. Ve nasıl gittiğine dair hiçbir fikrim yok. Dostlarım, sanırım Gegomedo'dan kurtulduk. Bugün Gegomedo gizlice evime girdi. O yüzden bana yalan söyledi arkadaşlar. Aradığı zaman benim yani onu fark edip fark etmediğimi öğrenmek istedi sanırım. Fark ettiğimi anlayınca da ne olursa olsun deyip girdi herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bize yalan söyledi. Bugün Gegomedo evime gizlice girdi. Ama bir şeye de yaradı sanırım. Gizlice girdi ama ben de ondan saklandım. O benim evime gizlice girdi. Ben ondan gizlendim. Garip bir video oldu ve garip bir şey oldu arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı. <laughs> O yüzden panik yaptım. Ha, şu an evde mi onu bilmiyorum. Ama gözükürde yok gibi. İnşallah evde değildir arkadaşlar. Yani hiçbir yerde gözükmüyor. Muhtemelen odama da girmemiştir herhalde zaten. Kapısı kapalıydı. Hiç açmadım. Sesini duymadım yani. Tamam, kimse yok. Arkadaşlar ben neyse odamda bitireyim hadi videoyu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Bu Gegomedo ile uğraşacağız. Hala öyle gözüküyor. Siz de videoyu beğenin ve kanalıma abone olun ve Gegomedo ile birlikte uğraşalım arkadaşlar. Bana yardımcı olun. Buradan kanalıma abone olursanız 3 tane farklı çıktı. Eğer izlemediğiniz bir video varsa eminim vardır. Onu tıklayarak onu izlemeye devam edin. Ben de sizin için video çekmeye devam edeceğim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.